Beni bir paçavra gibi sürüklediklerinde salondan dışarıya çıkarttılar. Sokağın hemen önündeki otomobilin içine fırlattılar. Görebildiğim tek şey burnumun dibindeki kafa derisi kokan bu ölüm çuvalının samanıydı sadece. Kim bilir kaç kiracısı olmuştu içinde, artık nefesleri olmayan. Tekerlekler her derin çukurun içine düştüğünde kafam otomobilin tavanına çarpmaya devam etti. Asfalt olmadığını anladım bu yolda. Uzunca bir süredir yokuş yukarı, sanki dağların zirvesine doğru tırmanıyor gibiydik. Beni öldürüp ıssız ormanların içine atacaklarını biliyordum artık. Son yolculuğumdu bu. Otomobil sonunda durdu. Arka kapının açıldığını hissettiğimde tekme atarak fırlattı beni kapıdan dışarıya. Yerin üstüne düştüm. Sertçe çekerek kaldırdılar beni yine. Cırcır böceklerinin dinmek bilmeyen vızıltılarını duyduğumda bir ormanda olduğumu anlamıştım işte. Başımdaki çuvalı çıkardılar. Otomobilin açık ön ışıkları yüzüme vurduğunda gözlerimi kısarak çevirdim başımı. Işığın aydınlattığı karanlığı şimdi gördüm. Dilim tutuldu sanki. Üstü başı toprak içinde, elinde tuttuğu küreğiyle yeni kazıldığı belli olan üstü solucan dolu ıslak topraklı bir çukurun başında şaşkın gözlerini bana doğru çeviren tıfılı gördüm. Birbirimizi fark ettiğimizde kala kaldık ikimiz de öylece. Şimdi anlıyordum her şeyi. Bu adamlarla ne işin var diye sorduğumda toprak işi deyip de çöpleri ortadan kaldırdığını söylediğinde bir katil olduğunu düşünmüştüm. Meğer bir mezarcıymış sadece. Bu vicdansızların çöplerini toplayan. Yaptığı son işin benim mezarımı kazmak olacağını nereden bilebilirdi ki? Üstünü örteceği son çöp ben olacaktım şimdi. Yer küre üzerindeki en vahşi ceza verilmişti kaderimize. Kardeşin kardeşi diri diri gömeceği. İkimizin de gözleri dolmaya başladığında çaresizce bakmaya devam ettik birbirimize. İri olan çıkardığı silahını bana doğrulttu. "Artık bizim için dövüşeceksin," dedi. Bir anda silahı tıfıla çevirip bastı tetiğe. Patlamanın sesiyle ormandaki tüm kuşlar korkuyla havalandı. Kurtlar uludu, cırcır böcekleri bağırmaya başladı şimdi.
Ne olduğunu bile anlayamamıştım. Gözlerimi panikle tıfıla çevirdim. Donmuş gibi sanki. Gözleri bana kilitlenmiş, hareketsizce duruyordu aynı şekilde. Boynunun yanında minik bir karartı gördüğümde karartının delik olduğunu anladım dehşet içinde. Taşarmışçasına fışkırmaya başladığında kanlar, göz bebeği içindeki ışık usulca geri çekildi, kayboldu. Cansız bedeni bir anda yığıldı çukurun içine. Yüreğimin üstüne bir öküz oturdu sanki, tüm kanım çekildi. Zihnim karardı. İdrak etmeye başladığımda dizlerimin üzerine çöktüm istemsizce. Sadece ormanın derinlerine değil, cennete kadar vardı cehennemdeki çığlığım. Ay karanlığı indiğim bu ülkeden bir horoz vakti ayrılıyordum şimdi. Yüreğim ebedi ıstırapla dolu. Kıyısından geçtim bu hayatında. Öğretti en acımasız bilgelikle. Sadece babalar neyse evlatlar da odur sözü değildi artık hayat benim için. Onların veballerinin bedelini ödeyenler bizler olacaktık hep. Devasa bir kurt masalı içinde olduğumuzu dahi fark etmeyen kör çocukları olarak.